Merhaba arkadaşlar. Merhabalar. Hayırlı günleriniz olsun. İyi günleriniz olsun. Şöyle Meyrem Bacı'ya geldik. Orada birer sıra türküsü söyleyecek. Bakalım nasıl olacak. Hadi Meyremciğim başla bir tane.
Bir gün burada kime gidersin? Ardıma bakma, neden ağlarsın? Yarı kaybettim, ona yanarım. Gözün ıslanmış, neden ağlarsın? Yarı kaybettim, ona yanarım. Yavuz elinden, Yavuz elinden bir sevdiğim var Antep elinden. O yar bana niye niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor. Yavuz elinden, Yavuz elinden bir sevdiğim var Çorum elinden. O yar bana niye niye küsüp gidiyor? İçim yanıyor, bağrım yanıyor.
Ah canım benim. Teşekkür ederim.
Da beleye gönül yorgunu, yorgunum da beleye gönül yorgunu. Yar ben sana ta yürekten vurgunum. Ne küskünüm yarim yarim, ne de dargınım. Kötü efendi.